Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kardeşlerim, bizler bir önceki izzi dersimizde bu başlıkta kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde buradan itibaren okuyacağız. Bugün öğreneceğimiz şeyler daha önce bilmediğimiz şeylerdir. Bu yüzden çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum ve bu kısımlar da en iyi şekilde ezberleri sağlam bir şekilde yapılmalı. En önemlisi de öğrenilmelidir. Diyor ki meta ne zaman tuklebu kalbedilir ta'u ifteale. İfteale'deki ta ne zaman kalbedilir? Ta'en ta harfine. Kardeşler, ifteale babını binadan belli biliyorsunuz. İfteale yeftailu iftialen babı. Ve buna mevzun olarak, örnek olarak şu fiili vermiştik. İctema'a yectemi'u ictima'en. Yapılışını hatırlarsak sülasi olan fiiller bu baba dahil oluyorlardı. Bu baba giriyorlardı. Ve bu baba girince başına bir hemze ziyade oluyordu. Faul fiil ve aynel fiil arasında da bir ta harfi artıyordu. Mesela feale bu baba girince ifteale oluyor. Örneğin cema'a bu baba girince ictema'a oluyor. Diyor ki meta ne zaman tuklebu kalbedilir. Yani çevrilir. Ne zaman çevrilir? Ta'u ifteale. Şu ifteale babındaki şu ta harfi ne zaman çevrilir? Da'en ta harfine. <clears throat> Şimdi kardeşler bazı durum vardır ki ifteale babındaki şu T harfi da harfine kalbedilir. Çevrilir yani. Şimdi bunu söyleyecek. Diyor ki ve'alem sen bil diyor. Biliyorsunuz bunun i'alemdir. Yani sen bil manasında emri hadırdır. Alimenin emri hadırı i'alem sen bil. Burada biz vav harfiyle geçiş yaptığımız için buradaki hemzeyi telaffuzla düşürdük. Ve'alem sen bil diyoruz. Burada musannif şu an anlatacağım şeyleri sen bil diyor. Ennehu durum şudur ki meta ne zaman ki kâne olursa fa'u ifteale, ifteale'deki fa harfi olursa, ifteale'deki fa harfi olursa, saden sat olursa, ev zaden veya dat olursa, ev da'en veya ta olursa, ev za'en veya za harfi olursa. Yani kardeşler burada şunu söylemek istiyor. Herhangi bir fiili siz ifteale babına soktuğunuz zaman, soktuktan sonra şu fa harfine tekabül eden kısmı, yani kısacası o fiilin faul fiili diyor. O fiilin faul fiili sat, dat, da veya za olursa diyor. Kulibet çevrilir. Ta'uhu onun tası, iftealenin tası çevrilir. Neye çevrilir? Da'en da harfine çevrilir. Şimdi biraz daha böyle toparlayacak olursak, ifteale babına girecek olan bir fiilin faul fiili, yani ilk harfi mesela sülasi halindeki o ilk harfi sat, dat veya da veya za olursa, yani bu dört harften bir tanesi olursa iftealedeki şu fa harfi sat, dat, da veya za olursa biz iftealedeki bu faul fiilden sonra gelen T harfini da'ya kalbediyoruz. Peki bunun mantığı nedir diye soracak olursak kardeşler bunun mantığı şudur.
Sad, dat, da ve za harfine dikkat ederseniz kalın harflerdir. Telaffuzu çok kalın olan harflerdir. T harfi ise ince bir harftir. Bizler Arapçada konuşurken, söylerken, yazarken kalın bir harften sonra ince bir harf zikredildiğinde bunun telaffuzu zor olduğu için bu kural gereğince sat veya dat veya da veya za harfinden sonra T harfini ta'ya kalbediyoruz, kalın yazıyoruz. Zira kalın harften sonra ince harfin telaffuzu zordur kardeşler. Bu yüzden bunu kalına çeviriyoruz. Bu da grameristik bir kural olarak Arapçaya girmiştir. Diyor ki fetekulu, sen söylersin fi iftale, iftale babında. Sen zaten iftale babında söylersin. Şu an onu işliyoruz zaten. Mine sulhi, sulh fiilinden söylersin. Şimdi kardeşler sulh fiili burada mastar zikretmiş. Yani kök zikretmiş. Aslında salahadır fiili madi kalıbı. Salaha manası sulh oldu, barıştı manasındadır. Yani sulh oldu, daha doğrusu barış oldu, sulh oldu manasındadır. Salaha. Şimdi ben salaha fiilini mesela ifteale babına sokacağım zaman mantıken nasıl olması gerekirdi? İstelaha olmalıydı. Dikkat edin, orada T harfini normal T şeklinde zikrettim. Bakın mesela salaha fiili. Burada sulh mastarı zikretmiş. Salaha fiili, fiili madisini iftihale babına soktuğumda dikkat edin. İstelaha. Bunu normal T olarak zikrettim. İstelaha. Ama bu kural gereğince bakın dikkat edin, söyledik ki eğer o faul fiile tekabül eden kısmı, bakın istelaha diyorum. Sat şeklinde burada söylüyorum. Sat, dat veya da veya za olursa söyledik. Buradaki T harfini da harfine kalbediyoruz. Yani çeviriyoruz. Yani istelaha olmalı. Nasıl olmalı? İstalaha olmalı. Kalın da harfiyle olmalıdır. Dikkat ederseniz ince söyleyince zaten telaffuzu da dile biraz zor geliyor. Dikkat edin mesela istelaha, istalaha. Bakın bu daha rahat. Bu yüzden bu dört harften biri faul fiile tekabül ettiğinde kısacası buradaki T harfini da harfine kalbediyoruz, yani çeviriyoruz. İstalaha ve mined darbi. Darb fiilinde ise, ha bu arada kardeşler şunu söyleyeyim, bunun manasını söyleyeyim. Salaha söyledik zaten, barış oldu, sulh oldu manasında. İstalaha ise ittifak etti manasındadır. Bunu kesinlikle unutmayın kardeşler. Fiiller bablara girdikçe, yani üzerlerine bir takım harfler ziyade oldukça, mesela burada elif ve burada da harfi ziyadedir. Bu fiilin aslı salahadır. Aslında bu T'ydi. Bu harfin sat harfi olması dolayısıyla bu T ta'ya dönüştü mesela. Dikkat edin, manasında farklılık olur.
Fiiller bablara girdikçe, üzerlerine harfler ziyade oldukça manalarında da ziyadelik olur. Manalarında da farklılık olur. Örneğin mesela bir örnek vereyim. İyi bileceğiniz bir örnek. Harece çıktı manasındadır. Harece çıktı. Mesela ben bunu istef'ale babına soktuğumda istehrece'ye ne mana vuruyorum? Diyorum ki çıkardı. Bakın çıkmak farklı bir şey, çıkarmak farklı bir şey. Çıkmak bir kimsenin kendisinin çıkması. Mesela haraçtu, ben çıktım. Ama istehrece çıkardı manasındadır. Mesela örneğin istehrecetul male, malı çıkardım. Bakın ben çıkmıyorum, başka bir şeyi çıkarıyorum. Manada bir fazlalık oldu. Mesela sulh fiili salaha barış oldu manasında ama istalaha barış oldu manasında değil, ittifak etti manasındadır. Yani fiiller kısacası bablara girdikçe bir takım farklılıklar olur o fiilin manasında. Ve mined darbi. Darb fiilinde ise biliyorsunuz darb fiili zarabenin mastarıdır. Zarabe vurdu manasında. Vurdu. İttarabe. Dikkat edin, bu aslında ben zarabeyi mantıken iftialeye soktuğumda şöyle söylemeliydim. İtterabe. İtterabe. Bakın t'yi ince söylüyorum. Ama bu faul fiile tekabül eden kısım sattat veya ta veya za harfinden biri olduğunda buradaki t'yi ta'ya kalbettiğim için iftiale burada dat harfi olduğu için oradaki id terabeyi ittarabe şeklinde söylüyorum. Oradaki t'yi da şeklinde telaffuz ediyorum ve bu şekilde yazılır. İttarabe kardeşler manası ise ızdırap çekmek manasındadır. Izdırap çekmek, acı çekti, ızdırap çekti, sarsıldı, titredi manasındadır. İttarabe. Bu zaten Türkçe'ye de geçmiş bir kelime. Izdırap şeklinde geçmiştir. İttarabe, ızdırap çekmek, sarsılmak, acı çekmek manasındadır. Zarabe ise dikkat edin vurdu manasındadır. İd terabeydi. Ben orada faul fiile tekabül eden kısmı dat olduğu için ittarabe şeklinde söylüyoruz ve bu şekilde yazıyoruz. Bunun da kuralı böyledir. Ve minet tardi. Sen tart fiilinden söylersin. Kardeşler tart da burada yine bir mastar kalıbıdır. Aslı tarade. Yani aslı söylemeyelim de fiil madi kalıbı. Tarade. Tarade kovmak manasındadır. Kovdu. Ben tarade fiilini ifteale babına soktuğumda ittarade söylüyorum. Peki niçin? Dikkat edin, burada bir farklılık var. İttarade. Şimdi tarade fiilini ben ifteale babına soktuğumda şöyle söylemem gerekirdi. İtterabe. Dikkat edin. İtterabe. Şimdi kural gereği faul fiile tekabül eden kısmı da harfi olduğu için ve ben o da'dan sonra gelen t harfini yine da harfine çeviriyorum. İt İttarabe olmuş oluyor. Dikkat edin. İtterabe, ittarabe olmuş oluyor. Şimdi kardeşler bunu aslında binada değinmiştik. Yine İzzi kitabında da bunu detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Burada da kısaca söylemiş olayım. Arapçada iki harf yan yana geldiğinde birincisi sakin, ikincisi mutaharrik yani harekeli olduğunda bunlar birbirine dam edilir. Yani geçirilir. Bunlar birbirine dam edilir yani geçirilir. Mesela ben bu fiili yani tarade fiilini iftiale soktuğumda dikkat edin. İtterade'yi oradaki kural gereği ta harfini ta'ya kalbediyorum. İttarade olmuş oluyor. Bakın birinci ta sakin, ikincisi harekeli. Arapçada kural gereği böyle bir durum olduğunda bu iki ta harfini birbirine geçiriyorum. Yani ittarade söylemiş oluyorum. Yani dam ediyorum, idgam ediyorum. Birbirine geçiriyorum. Ve bunu da şedde ile ifade ediyorum. Dikkat edin şurada. İttarade. Bakın şeddeli. Aslında burada iki tane T vardır. Şeddenin alameti kardeşler şedde şu demek. Yani orada iki tane harf olduğunu gösterir şedde. Aslında burada ittaradeydi. Bakın birinci ta sakin, ikincisi harekeli. İt, bakın. İt, orada bir cezimli bir ta var. Tarade ve ikinci bir ta var. Birinci sakin, ikinci müteharrik yani harekeli olduğu için bunları birbirine dam ediyorum. Şeddeli şekilde söylüyorum. İttarade. Ve kardeşler tart fiili yine söylediğimiz gibi kovma manasında, ittarade ise belli bir düzenle sıraya girmek manasındadır. İttarade sıraya girmek manasındadır. Ve mine zulmi, sen zulüm fiilinden söylersin iztaleme. Dikkat edin, iztaleme. Şimdi zulüm fiilinin fiili madisi zalemedir. Zaleme manası zulmetti. Zaleme manası zulmetti. Şimdi zalemeyi iftiale babına normal bir şekilde soktuğumda dikkat edin. İzteleme diyorum. İzteleme. Yani zaleme fiilini iftiale babına sokunca izteleme diyorum. Bakın oradaki T harfi ince. Ama kural gereği burada faul fiile tekabül eden kısmı za harfi olduğu için buradaki ta'yı ta'ya kalbediyorum, çeviriyorum. İz telemeyi iz taleme şeklinde yapıyorum kardeşler. Şimdi diyor ki ve kezalike yine böyledir. Sayru tasarrufati, diğer çekimleri de yine böyledir. Tasarrufat kardeşler çekim manasında. Yani diyor ki diğer çekimlere yani çekime uğrayan diğer çekimleri de bu şekildedir, öyledir. Nehvi örnek diyor. İstalaha yastalihu. Şimdi burada kardeşler dikkat edin. İstalaha fiilinin çekimini yapacak. Diyor ki istalaha yastalihu istilahen. Bu da mastar. Fehuve mustalihun. Şimdi burada kardeşler ismi fail sırasını zikretti. Mustalihun. İttifak eden kişi manasında. Bu konu kardeşler ileride gelecek ama ben burada da anlatayım inşallah. Bunu burada anlamış olursanız bu konuyu da anlamış olursunuz. Sonraki konuda da daha iyi idrak etmiş olursunuz inşallah.
Sizler şimdiye kadar sülasi fiillerin ismi failini öğrenmiştiniz. Ta bizler emsileden belli biliyorduk. Örneğin nasara fiilini ismi fail kalıbına soktuğumda o nun ve sat arasında bir tane elif getiriyorduk. Ve nasirun şeklinde yapıyorduk. Manası döven kişi. Mesela darabe daribun şeklinde yapıyorduk. Ama biz şimdiye kadar sülasiler haricinde rubai olan fiiller, humasi olan, südasi olan, yani dört harfli olan fiiller, yani ister bu asli dört harfli olsun dehrace gibi, ister üzerine bir şeyler eklenerek dört harfli olsun ekrame gibi. Yani mutlak olarak dört harfli olan fiiller veya beş harfli olan fiiller, mesela iftale babı gibi veya altı harfli olan fiiller istef'ale babı gibi, bu tür babların ismi failini sizler öğrenmemiştiniz. Şimdi bu dersimizde bunu öğrenelim inşallah. Yani kısa bir şekilde öğrenelim. Bunu ileride detaylı bir şekilde anlatacak. Şimdi kardeşler sülasileri zaten biliyorsunuz. Orada faul fiil ve aynel fiil arasında bir tane elif ekliyorsunuz ve bu şekilde oluşuyor. Mesela darabe vurdu, daribun vurulan kişi. Onun haricinde rubailer, humasiler, sudasiler, yani 4 harfli, 5 harfli, 6 olanlarda ise şöyle yapıyoruz. Kardeşler mesela şu örnek üzerinden gösterirsem daha iyi anlaşılır. Mesela istalaha yastalihudur. Yastalihu, istalaha ittifak etti. Yastalihu ittifak ediyor manasında. Ben bunu ismi fail kalıbına sokacaksam şöyle yapıyorum, dikkat edin. Buradaki ya harfini kaldırıyorum. Yerine bir tane mim harfi bırakıyorum ve ismi fail olmuş oluyor. Dikkat edin, o mim de dammeli olacak. Bakın mustalihun, ittifak eden kişi manasındadır. Ve bunu her bapta da uygulayabilirsiniz. Mesela rubailerde, işte humasilerde, südasiler. Mesela istehrece babının ismi faili. İstehrace yestehricudur. Bakın dikkat edin, fiili mudarisi yestehricu. Oraya bir tane dammeli mim ekliyorum. Ya harfini düşürüyorum. Mustahricun. Mustahricun çıkaran kimse manasında. Mustahricun çıkaran kimse manasında ismi fail kalıbındadır. İsmi fail kalıbındadır. Feve o mustalihun. Burada ismi fail kalıbını zikretti. İstalaha fiilinin ismi fail kalıbını zikretti. Peki ismi mef'ulün nasıl yapılıyor? Şimdi zaten sülasileri biliyorsunuz. Nasara, nasirun zaten ismi fail, ismi mef'ul ise mensurun. Dikkat edin, başına bir mim harfi ekliyorsunuz. Mensurun, o sat ve ra harfi arasında da bir vav harfi ekleniyor. Ama rubai, humasi ve sudasilerde öyle değil. Peki onlardan ne şekildedir? Kardeşler dikkat edin, biz ismi faili ne şekilde yaptığımıza çok dikkat edin. Yestalihu'daki bu y harfini kaldırdık. Bir dammeli mim harfi getirdik. Mustalihun oldu. Mustalihun ismi fail.
İsmi mef'ul yaparken bakın bu sondan önceki şu kesrayı kısaca anlatıyorum. Üste çıkarıyoruz. Yani mustalahun ise mustalahun. Bu da ismi mef'ul kalıbındadır. Mustalahun aleyh. Yani üzerine ittifak edilen, üzerine ittifak edilen manasındadır. Mesela istahrece üzerinden yapacak olursa istahrece yestehricu söyledik. Mustahricun çıkaran ismi fail. Mustahricunu bakın oradaki sondan bir önceki kesrayı üstün yaptığında mustahrecun çıkarılan şey manasındadır kardeşler. Çıkarılan manasındadır. Bunu da böyle kısaca öğrenmiş olalım. Vel emru emir ise istalih. Direkt olarak istalih. Zaten emri nasıl bina edeceğimizi geçen derslerimizde işlemiştik. Ve nehyü nehi ise la testalih. İstalih sen ittifak et. Nehi ise la testalih. Sen ittifak etme. Ve kardeşler dersimiz buraya kadar yeterli olsun. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallah.